Kayıtta mı? Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanal açılış videosu. Bu, buna sadece ekranı görüyorsunuz. Biliyorum bu ekranı gördüğünüzü. Buradan çekeceğim bu videoları artık. Sadece burada göreceksiniz. Benim videolarımı bu yeni kanal açıldı. Bu kanalda videolar gelecek. Gelmeye başlayacak daha doğrusu. Şimdi sizler buradan şu bu gördüğümüz yerden videoları izleyebilirsiniz. Ama başka bir yer daha biliyorum. Oradan da benim yüz kısmını görmek için oradan da benim videolarımı izleyebileceksiniz. Benim kullandığım uygulama Bandicam adlı uygulama. Ben kendim indirmedim. Benim şeyimde çıktı bu. Bildiğim bilgisayarda çıktı. Ben kendim indirmedim. Ama siz de çıkmayabilir. Bunda ben en fazla on dakika video çekebilirim. on dakikadan fazla video çekersem çekemiyorum on dakikadan fazla video. on dakikadan fazla video çekmeye çalışmayın. Çekemezsiniz. on dakikadan fazla video çekilmez. Bu bunda uygulamada. O yüzden size hayır. Ama para verip de çekebiliyormuşuz. Niye öyle bir şey? Para mı? Ben mesela bir saat bu kadar bir saate yakın video çekebilirim. Siz beni bilmediğiniz, tanımadığınız için he sen çekersin demeyin. Çekerim ben bir saat video. Ama çekeceğim. Bunun bir videosunu gördüm. Orada çekilebiliyormuş. Ben de çekeceğim. Niye çekmeyeyim? Niye çekmeyeyim? Siz çekiyorsunuz, ben niye çekmeyeyim? Diyorum ve